Biz depremi biliyorduk. Lakin depremin sesini hep ahşap evlerden dinliyorduk. Deprem, sarsıntı ve tahtaların sesiyle duyuyorduk depremi. Ama bin beş yüz dokuz yılında öyle mi oldu? O yıl İstanbul'da depremi ilk kez taşların sesiyle duyduk ve çok korktuk. bin beş yüz dokuz depreminden sonra İstanbul'da mahallelerde ahşap evler yapılmaya başlandı. Ahşap evlere geri döndük. Ama İstanbul'u yok eden asıl büyük felaket o zaman ortaya çıktı. Yangın. Evet. İstanbul yangınlarıyla meşhurdu. Depremden çok korkuluyordu çünkü depremle gece lambası düşer ya da ne bileyim ocak devrilir, ev yanardı ve bir ev yanmaya başlayınca öyle durmazdı. Yanındaki evleri, bütün sokağı, bütün mahalleyi küle dönüştürdü İstanbul yangınları. Ve ilk yangın önlemi şuydu İstanbul'da. Üç önlem. Herkes evinde uyumak zorunda. Bir, herkes evinde içi su dolu büyük bir fıçı bulunduracak. İki, herkesin evinde çatısına kadar uzanan bir merdiven olacak. Üç, bir yangın olursa kimse kaçmayacak, gelip sayım yapacağız. Çünkü yangını söndürecek olan yine mahallelerin kendisiydi. Üçüncü Ahmet döneminde bin yedi yüz yirmili yıllarda Davut Gerçek Ağa ortaya çıkınca tarihimizdeki ilk itfaiye teşkilatı da Tulumbacılar'da kurulmuş oluyor. Bu Davut Gerçek Ağa aslında İngiliz kökenli ve bir yangını kendi yaptığı tulumbayla söndürünce büyük bir başarı kazanıyor ve bu ocağı, Tulumbacılar Ocağı'nı kurmakla görevlendiriliyor. Yeniçerilere bağlıydı. Acemi oğlanların bulunduğu bir ocaktı Tulumbacılar Ocağı. Ta ki bin sekiz yüz yirmi altı yılıydı. Evet, ikinci Mahmut Yeniçerileri kaldırıncaya kadar. Yeniçerilerin ocağı kaldırılınca bu kez işte o efsane anlatılan mahalle tulumbacıları ortaya çıkıyor. Bu kez yangını söndürecek olan tulumbacılar mahallelerdeki kahvehanelerde örgütlenmeye başlıyorlar. Ve Ramazan geldiğinde meddahlar tulumbacıların öykülerini anlatılıyor, anlatıyorlardı. Örneğin Salih Çelebi, Galatalı Salih Çelebi ünlü bir meddahtı bin sekiz yüzlerde ve tulumbacı Bülbül İsmail'in öyküsünü anlatırmış Ramazan gecelerinde. Ha, Ramazan geldiğinde bu e, tulumbacılar kahvehaneyi sahibinden bir aylığına kendileri kiralarlardı.
Ve teravih namazından sonra her yeri, kahvehanenin her yerini manilerle süslerlerdi. Renkli kağıtlara maniler yazarlar ve bütün tulumbacı kahvehanesine asarlardı. Çıkardı bir tulumbacı bir mani okurdu. O mani okurken o maninin kağıtta hangi kağıtta yazdığını buluyorsan mükafatı sen kazanıyordun. Ramazan gecelerinde tulumbacı kahvehanelerinde böyle bir oyun oynanırdı. Ve yine anlatılan öykülerden biri Yorgancı Ölü Besim'in öyküsüydü. Tulumbacı, Yorgancı, Ölü Besim. Besim Bey adı üstünde yorgancı, tulumbacı, tulumbacıların kendi işleri de vardı. Hatta pek çok zengin, varlıklı insan o tulumbacıların ekibine katılmak için üste para veriyorlardı. Çünkü o yıllarda tulumbacı olmak ünlü bir futbol takımında oynamak gibi sükse sahibi bir yerdi, makamdı, mevkiydi. Öyle herkes tulumbacı olamazdı. İşte bu yorgancı Besim Bey bir gün yorgan dikerken kalp krizinde ölüyor. Karacaahmet'e defnediyorlar. Fakat gece mezarından bir ses duyuluyor. Etraftakiler bakıyor. Ses geliyor. Açıyorlar. Besim Bey ölmemiş. Fakat bütün o beti benzi gitmiş. Kapkara bir suratla yaşamış hayatı boyunca. Bu yüzden tulumbacı Besim Bey'e yorgancı ölüm Besim derlerdi. Bu da Ramazan gecelerinde anlatılan işte bir tulumbacı öyküsüydü. Zonaro. Zonaro bin sekiz yüzlü yılların sonu bin dokuz yüzlü yılların başında sarayda baş ressam İtalyan Zonaro bin sekiz yüz doksan dokuz yılında Galata Köprüsü'nde tulumbacıları görüyor ve onların tablosunu yapıyor. Yangına giden insanlar. Ne yazık ki Zonaro'nun o tablosu bir yangında kül olup gidiyor. Tulumbacılar arasında en meşhur olanlardan biriydi. Daha doğrusu öyküsü en çok anlatılan Bahriye'ydi. Bahriye Hanım bir kadın tulumbacı. Evet, kadın tulumbacı da vardı. Bahriye çocukken anne babasını kaybediyor. Kimsesiz büyüyor. Kimsesiz değil, tulumbacıların arasında büyüyor. Bir çocuk. Tulumbacıların böyle maskotları da vardı. Hep erkek çocuklardı. Ama tutuyorlar Bahriye'yi, kız çocuğu olsa da tulumbacılar sahipleniyor ve maskotu yapıyorlar. Büyüdükçe görevi de değişiyor Bahriye Hanım'ın. Tulumbacı Bahriye. Evleniyor fakat kocası hayırsızın biri terk edip gidiyor Bahriye'yi. Oğlu İsmail'le baş başa kalıyor. Tulumbacı Bahriye'nin tek isteği bir anne olarak çocuğun okuması. Onu okutuyor da. Oğlu İsmail okul birincisi. Ve bir gün İsmail annesine gelip diyor ki, anne ben askere yazıldım. Balkan Harbi. Arkadaşlarımla askere gidiyorum.
Git oğul, ben de gazi annesi olurum. Ve oğlu bir fotoğraf çektiriyor. Askeri kıyafetle annesine verip Balkan Harbi'ne gidiyor. Hiçbir mektup alamıyor Bahriye Ana oğlundan. Balkan Harbi bittiğinde çok sevdiği o tek oğlunun peşine düşüyor Bahriye Ana ve öğreniyor ki oğlu Balkan Harbi'nde şehit düşmüş. Üsküdarlı Vasıf Hoca, Üsküdarlı Vasıf Hoca. O tulumbacıları çok güzel gezip dolaşmış, anlatmıştı. Onların öykülerini toplamıştır. Reşat Ekrem Koçu Üsküdarlı Vasıf Hoca'dan dinleyerek yazmıştır o Tulumbacılar kitabını. Üsküdarlı Vasıf Hoca Bahriye Ana'nın evine gidiyor bir gün. Ne yapıyorsun Bahriye Hanım? İyi misin diyor. İyiyim. İsmail'le konuşuyorum. Diye bir bakıyor. Bahriye Ana oğlu İsmail'in fotoğrafını sedyenin baş köşesine koymuş. Her gün onunla konuşuyor. Diyor ki Vasıf Hoca'ya. Vasıf kardeşim, annem babamı tanımadım. Eşim terk etti gitti. Ama ben bu acıya dayanamam. Bir anne evladının acısına dayanamaz. Ve Bahriye Hanım kısa bir süre sonra hayata veda ediyor. Bir söz vardır. Bir anne yüreğindeki evlat acısı hep ilk günkü gibidir. Bu ateş hiç sönmez. Yıllarca İstanbul yangınlarına koşan bir anne ama yüreğindeki ateşi hiçbir zaman söndüremiyor. Geldik bir Mahya Işıkları'nın daha sonuna. Yarın yeniden birlikte olalım. Sürçülisan ettiysek affola.